Merhaba arkadaşlar. Hava <laughs> karardı artık. Akşam oldu. Yağmur da şiddetini arttırdı. Şu horozumuzun kanat tüylerini koparmaya başlamış fareler. Kemirmeye başladılar. Ee, onlara karşı şu gazete yöntemini deneyeceğim. Ee, ustalar işe yaradığını söylüyor. Arkadaşlar gazeteleri bu şekilde şöyle ince ince kestim. Gel bakalım gel. Şöyle bakın, şu kanatları kendi kendine kırılamaz, sanmıyorum böyle bir şey olacağını. Şöyle biraz serpiştirelim. Horozumuz yemez herhalde bunları. Kümesin farklı yerlerine bolca atıyorum arkadaşlar. Evet, fareler oyalansınlar. Fareler en büyük bela zaten. Hastalığı fareler taşıyor. Bitleri fareler taşıyor. Her türlü pislik farelerde. Buraya bıraktık. Kapatalım. Biraz da şuraya bırakayım arkadaşlar. Henüz bu hayvanda e, böyle bir durum görmedim ama oraya geldiyse buraya da gelir bu fareler. Biraz da buralara serpiştirelim. Dışarıda yağmur var. Artan gazeteleri diğer kümesimize götüreceğiz ama nasıl yapacağız bakalım. Telefonu da ıslatmak istemiyorum. Hızlı bir şekilde geldim. Görüntünün bozukluğu için kusura bakmayın. Bu kümesimize de biraz gazete serpiştirelim. Aynı sorunu yaşamayalım. Fareler uğraşacaksa bunlarla uğraşsın. Görüntü bir netleşmedi. Odaklanmadı yani. Evet arkadaşlar, bu yöntemi deniyorum. Bakalım faydası olacak mı? Ustalar faydası olduğunu söylüyorlar. İnşallah bizde de işe yarar. Yağmur yağıyor maşallah. Bereket. Toprağın da ihtiyacı vardı yağmura. Videomuzu burada sonlandıralım arkadaşlar. Bu gazete yöntemini de paylaşmak istedim. Zaten birçok kişi bilir. Bilmeyen varsa da görmüş olur. Herkese iyi günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle.